Herkese merhaba. Bugün Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesindeyiz. Yerel seçimlere az bir zaman kaldı. Seçimlerin hareketli olduğu bir ilçe Emirdağ. Bu ilçenin nabzını tutacağız. Kudret'le birlikte, Egemen'le birlikte. Halka gideceğiz. Başkan adaylarına, aday adaylarına gideceğiz. Sivil toplum kuruluşlarına gideceğiz. Mevcut başkanla konuşacağız. Emirdağ'ın nabzını tutacağız Kudret'le birlikte. Başlayalım Kudret.
Başlayalım, başlayalım.
Hadi başlayalım.
Herkese merhabalar. Gurbetçi Diyarı Emirdağ'dayız. Malumunuz yerel seçimler yaklaşıyor. Biz de bu kapsamda Emirdağ'dayız. Emirdağ'da halka mikrofon uzatacağız. Emirdağ'ın en büyük sıkıntısı sizce ne? Mevcut belediye başkanından memnun musunuz gibi sorularımız olacak. Haydi başlayalım. Emirdağ'ın en büyük sorunu sizce ne diye soruyoruz.
Emirdağ'da sorun mu geziyorsun? Her yer, Emirdağ'ın her yeri sorun. <laughs> Ya.
Ee, sorunlar sizce ne peki?
Hangi konuda soruyorsunuz ki sorunu?
Yani şimdi yerel seçimler yaklaşıyor. Biz de vatandaşa mikrofon uzatıyoruz.
Evet.
Emirdağ'ın sorunları sizce ne? Mevcut belediye başkanından memnun musunuz gibi sorularımız var.
Vallahi bana soruyorsan ben memnun değilim belediye başkanından. Çünkü niye mi memnun değilim?
Neden peki?
Bak gen, genel olarak konuşayım. Ben hani kimseye bir düşmanlığım da yok, şeyim de yok. Ben yirmi beş yıldır Emirdağ'da yaşıyorum. Ben Emirdağ'da şunu gördüm. Bir belediye başkanının geldiği zaman birisinin yerine kaldığı yerden devam ettiğini görmedim bir kere. Onun yaptığını o yıkıyor, onun yaptığını o yıkıyor. Daha ben bunun ötesine de söyleyecek sözüm yok yani.
Sizce peki belediye başkanı kim olmalı önümüzdeki seçimlerde?
İşini yapan olsun yani. Benim için kim olduğu önemli değil.
Yani şu an
Memlekete kim faydalıysa o olsun. Ben onu derim yani.
yani
Başka da isim vermem yani. Hani memlekette işini kim güzel yapıyorsa o gelsin derim memleketin başına.
Hı.
Yani anladın mı?
Çok teşekkür ederiz.
Güzel mi? Ama ekonominin hali belli. Hani e, millet bu gidişine artık birbirini mi öldürür, birbirini mi soyar onu bilmiyorum. Yani ortalığın durumunu benden iyi, daha iyi biliyorsunuz.
Pekala. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Siz de çok sağ olun.
Emirdağ'ın hiçbir sorunu yok.
Memnun musunuz abi her şeyden?
Memnunuz Emirdağ'dan.
Peki mevcut belediye başkanından memnun muyuz?
Memnunuz.
Sizce en iyi neyi yaptı Serkan Koyuncu?
Yapılacak işlerin hepsini yaptı. Hiçbir eksik bırakmadı adam ya. Serkan Koyuncu hepsini yaptı yani. Şimdi yapma desek yalan olur yani.
Peki önümüzdeki seçimlerde tekrardan aday olacağı söylendi. Şu an ismi geçenler Hüseyin Duran var, mevcut başkan, C H P'den e, var.
Doğru. Doğru. Doğru.
Kimleri görmek istersiniz?
Vallahi şimdi o nasip yani hangisine nasipse olacak yani.
Hı hı.
Şimdi biz bunu tutup da o olacak bu olacak diye bir şeyimiz yok yani. Şimdi bir şey diyemeyiz yani. Şimdi halk bilir bunu da yani.
Hı hı.
Halkı bırakmak gerekiyor. Ee, şimdi Serkan da yani kazanırsa iyi olur, o da kazanırsa iyi olur. Hangisi memleketimiz hayırlısı olsun yani.
Memlekete hizmet yapan gelsin diyor.
Hangisi ya hangisi hayırlısı olsun yani. Hani illa ki bizim şu şey dememize gerek yok yani.
Pekala. Pekala. Size soralım abi.
Vallahi aynı arkadaşın dediği gibi işte.
Memnun muyuz abi Emirdağ'dan?
Memnunuz Emirdağ'dan.
Mevcut başkandan.
Mevcut başkandan memnunuz abi.
Siz de onu görmek istersiniz.
Biz de onu görmek istiyorsa yapılan işlerin devamlı arkasında.
Pe Hı hı.
Eksik meksik bir yer bırakmıyor. Çalışması iyi şu anda. Bir sorunumuz yok yani belediye başkanlığında.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey abi?
Vallahi sağ olun, teşekkürler.
Yok sağ ol. Allah razı olsun.
Hani bizim başkanımızdan memnunuz ama yine de Allah'ın hangisi nasipse hayırlısı o olsun yani.
Hı hı.
İlla ki biz hani bu o diye bir şey yok.
Tabii olsun.
Gene de halkımız bilir yani. Bunu halkımız Genelde iyisini daha iyisini biliyor. Ha diyeceğimiz bu kadar yani.
Pekala. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olsun, hepsi sağ olsun. Allah razı olsun. Size sağ olun.
Çok sağ olun.
Valla sorunlar çok ya Emirdağ'da. Sorunsuz bir taraf yok ki.
Ne gibi sorunları var abi sizce?
Valla her yönü işsizlik var, her şey var canım.
Hı hı.
Bir düzen yok. Emirdağ'da ben pek düzen göremiyorum. Her yeri sorun görüyorum.
Mevcut belediye başkanından memnun musunuz? Onu da soralım.
Hayır abi.
Neden peki?
Ben memnun değilim. Memnun olan arkadaşlar vardır ama ben memnun değilim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde kimi görmek istersiniz Emirdağ'da belediye başkanı olarak?
Vallahi ben seçim değil, geçim derdine bakıyorum şimdi. İşsizim ben, hep hangisi gelse kendine geliyor. Benim için görmek istediğim fark etmiyor yani kim gelse.
Yani siz iş konusundan muzdaripsiniz.
İş konusundan muzdaribim, yönetimden muzdaribim. Yani ben pek memnun değilim. Emirdağ'dan da yönetiminden de memnun değilim.
Vallahi genel olarak zaten e, bir Emirdağ'da değil ülkesel olarak var ama Emirdağ'ı iş olarak, çalışma olarak bence ideal bir memleket.
Peki mevcut belediye başkanından memnun muyuz abi? Onu da sorsam.
E, ve kişisel olarak memnunum. Tekrar da devam etmesini belediye başkanı olarak da görmek isterim.
Peki bu geçtiğimiz beş yıl boyunca Serkan Koyuncu sizce en iyi neyi yaptı diye sorsam?
E, zaten e, anlatmaya gerek yok. Caddeler, yollar yani e, bir şahıs olarak, gariban olarak kim varsa yanına derdinize çare buluyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde tekrardan başkan olarak görmek ister misiniz?
Yani şahsen ben kendi adıma görmek isterim.
Her şey güzel yapıldı ya, yapılıyor.
Onu sorsam. Hı hı.
Sıkıntı yok Emirdağ'da.
Peki burada mı oy kullanacaksınız?
Tabii canım, Emirdağ'da kullanacağız.
Ee, önümüzdeki seçimlerde kimi aday olarak görmek istersiniz onu sorsam.
Valla şu anda siyaset bir şey diyemeyiz ya. Daha açıklanmadı net hepsi.
Hı hı. Yani şu an ismi geçenler mevcut başkan var. Ee, Hüseyin Duran var M H P'den. Ee, hı hı.
Üçü de, üçü de güzel başkan ya. Üçünden de şuna verik diyemeyiz veya şu diyemeyiz.
Yani en iyi hizmet yapan gelsin diyorsunuz.
Tabii en iyi hizmet yapan gelsin.
Pekala. Çok teşekkür ederiz.
Şu anda park gözüküyor ya. Yedinci ayda daha yoğun oluyoruz.
Peki mevcut belediye başkanından memnun muyuz abi?
Memnunuz şimdilik. Bir sıkıntı yok.
Sizce en iyi neyi yaptı Serkan Koyuncu beş yıl boyunca?
Gelen doğalgazımız geldi herhalde. Yüzde doksan tamamlandı biliyorum ben.
Hı hı.
Yollarımız da yapılıyor güzel.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntısı yok.
Peki önümüzdeki seçimlerde kimi aday olarak görmek istersiniz? Kimi belediye başkanı olarak görmek istersiniz?
Hayırlısı kimse olsun.
Devam mı diyoruz abi?
Devam.
Pekala.
Bence elektrik.
Elektrik mi sizin için sorun?
Evet.
Ee, peki mevcut belediye başkanından memnun musunuz?
Benim bizim için sorun o.
Onu sorsam.
Pek alakam yok abi. O.
Öyle mi?
Evet.
Ee, neden peki?
İlgilenmiyorum abi ya. Pek siyasetle aram yok.
Neden peki? Hani e, memnun değil miyiz gidişattan? O yüzden mi?
Yani şöyle böyle karışık orası.
Peki önümüzdeki seçimlerde kişiye mi partiye mi oy vereceksiniz? Onu sorsam.
Siyasetle pek ilgilenmiyorum.
Yine ilgilenmiyorsun.
Evet, kolay gelsin.
Pekala. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
İşsizlik diyelim ya.
İşsizlikten yana bir problem var abi.
Göç alıyor, devamlı göç alıyor. Nüfus sorunu var.
Hı hı.
İşsizlik sorunu var. Demek ki işsizlik var ki göç oluyor ya.
Peki mevcut belediye başkanından memnun muyuz? Onu sorsam.
Güzel, güzel. Şikayetimiz yok.
Ee, Serkan Koyuncu beş yıl boyunca en iyi neyi, neyi yaptı? Abi sorularım var benim biraz. Tutacağım sen ama.
Ya benim işim var ama.
<laughs>
Yaptı, yaptı bir şeyler yaptı.
Tekrar aday olsa destekler miyiz abi?
Bakalım.
Pekala, sağ olasın abi.
Yeri dersek ona kızıyorsunuz mu?
Hayır abi, niye kızalım? Şimdi sorularımız var.
He.
Emirdağ'ın en büyük sorunu sizce ne?
Emirdağ'ın en büyük sorunu yok. İyi yani.
Gidişattan memnunuz.
Memnunuz.
Mevcut belediye başkanından memnun muyuz abi?
İyi, iyi.
Serkan Koyuncu.
Bizce iyi Ekrem Koyuncu.
Geçtiğimiz beş yıl boyunca Serkan Koyuncu en iyi neyi yaptı?
Ya işte halini yaptı. Ee, şu sebze pazarını yaptı.
Hı hı.
Beri yandaki uzun çarşının gölgeliğini yaptı.
Önemli olan yolları yaptı. Ana yollarını yaptı.
Herkes rahat oturuyor. Rahat ana yolları yaptı.
He.
Hı hı.
Asfalt döktürdü ki ne?
Yani var, biz memnunuz yani.
Hani İstanbul gibi yol yaptırdı. Bundan iyisi önemli ne? Önemli olan yol.
Yol.
Emirdağ'ın işi önemli. Güzel. Adam adam güzel çalışıyor.
Pazar yeri, yol.
Peki.
Çöp yok. Her taraf tertemiz, baksana pırıl pırıl.
Hı hı.
Tabii.
Peki önümüzdeki seçimlerde kimi aday olarak görmek istersiniz? Belediye başkanı olarak kimi görmek istersiniz?
Hayırlısı kim olur?
Arkadaş beni şahsen soruyorsan ben AK Parti'den olanı atarım.
Hı hı. Hı hı. Yani kişiden ziyade partiye oy verin diyorsunuz.
He. Partiye ver.
Hı hı.
Oldu mu?
Pekala. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Onu soruyoruz.
Emirdağ'da değil, bizim Adayazımızda en büyük sorun var.
Hı hı.
Lağım akıyor, lağım. Emirdağ'ın lağımı bizden akıyor. Muhtar olur da nasip olursa gideceğim, bunu temizleyeceğim.
Bizim Adayazı köyü tüm Avrupalıdır.
Hı hı.
Verilen sözlerin hiçbir yerine gelmedi. Bizim köyümüz lağım akıyor, lağım suyu.
AK Parti'den memnun değiliz arkadaş.
Lağım akıyor.
Lağım akıyı AK Parti'den memnun değiliz. Veysel Eroğlu'dan beri Adayazı'ya bütün pislik geldi.
Hep söz verildi, sözler yapılmadı.
Veysel Eroğlu buradaydı. Adayazı'nın içinde tüm Emirdağ'ın lağımı akıyor. on yedi köyün içinden geçiyor bu lağım.
Hı hı.
En için yeni şey akıveren Adayazı.
En büyük köy de bizim köyümüz.
Ha.
Adayazı hem Avrupalı hem de gelirimiz de fazla ama eziyetimiz de fazla.
Hı hı.
Bunu ne yapıp ne yapıp çözeceğiz?
Bizim, bizim köyde hiçbir şey olmaz.
Ta Cumhurbaşkanı.
Anca mallat vatandaş yeyi, cebatı, başka bir şey yok.
Ha. Cumhurbaşkanına çıkacağım. Nasip olur da şey olursa çekeceğim fotoğrafını. Verilen sözlerin hiçbir yerine gelmedi.
He.
Ha, ben partili falan değilim ama muhtar adayım. Allah izin verir de nasip olursa bu işi başaracağım. Başarabilirsem.
Yani Emirdağ gelecek başkan bu sorunu çözmeli.
Emirdağ'ın, Emirdağ'ın başkanları da bize söz vermiyor. Yap, söz veriyor, yapmıyor.
Hı hı.
Sadece bizi kullanıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar.
Yani bu dertten muzdaribiz abi.
Evet.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey abi?
Vallahi eklemek istediğim bir şey ne olsun ki? Aha, vatandaşım burada kendileri görüyor. Biz yazın günü kahvelerimizin önünde oturamayız.
Kokuda.
Kokudan oturamayız. Emirdağ'ın lağımını biz çekiyoruz.
Emirdağ'ın pis oturamıyor.
Fabrikaların lağımını biz çekiyoruz.
Emirdağ'ın pisliğinden
Ne il genel meclis üyeleri yardım ediyor.
on üç bin nüfusu var Adayazı köyünün.
Ha.
Belediyeydi. AK Parti iktidara geldiğinde belediyeyi aldı.
Belediyemiz gitti.
on üç bin nüfusu var. Hep Avrupa'da. Emirdağ'ın en zengin köyü de Adayazı köyü.
Emirdağ'ın ayakta tutan da bizim köyümüz. Ama bize en ufak bir yardım gelmiyor. Bak ne il geneller yardım ediyor, ne araya bakanlar yardım ediyor, Ne milletvekilleri yardım ediyor. Sadece bizim halkımızın oyunu alıyorlar gidiyorlar. Geri dönüp de bakmıyorlar. Biz her şeyi kendi gayretimizle yapıyoruz. Yapabildiğimiz ama devletten işi, biten işi yapamıyor. Her köye beton atıldı. Her köye o dere çukurları yapıldı. Kanalizasyon yapıldı. Bizim köyümüzde yok. Altyapı diye bir şey yok.
Bizim su, su boruları falan tüm patlıyor.
Ha.
İki güne, üç güne bir patlıyor.
İçme su sıkıntımız var.
Hiç yapılan yeden yok. Her tüm köy kaldı yani vallahi.
Vallahi bunu, bunu yayınlarsanız biz
Kaymakam,
Susuz susuz kaldı köy.
memnun. Adayazılıyık biz. Adayazı.
beyefendi, kaymakam, kayım muhtar atadı.
Borular değişmesi lazım yani.
Ha?
Adayazı köyünün belediyesi.
Kayyumuna yönetilik biz.
Kayım, kayım muhtarla yönetiliyor Adayazı köyü. on üç bin nüfuslu köy. Bunu kaymakamla biliyor, vali de biliyor, herkes biliyor.
Aynen. Yapacak bir şeyimiz yok bizim. Biz, bizim elimiz kolumuz bağlı.
Tamam.
Biz bir şey yapamıyoruz. Bir çivi çağı çakamıyoruz yani. Ama nasip olur da seçimlerde kazanırsam elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama Emirdağ için değil, Adayazı için. Çünkü Emirdağ bizi hiç bağlamıyor artık. Anladın mı?
Pekala. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah, inşallah bunu yayınlarsınız.
Teşekkür ederim. Hadi iyi günler.
Biz yayınlarız abi, sıkıntı yok.
İnşallah yani.
Yok şimdilik ya, yani iyi bence, fabrikalar falan açılınca iyi oluyor. Gençler falan işe gidiyor. İyi bence ya.
Mevcut belediye başkanından memnun muyuz peki abi?
Memnunuz.
Ee, Serkan Koyuncu geçtiğimiz beş yıl boyunca sizce en iyi neyi yaptı?
Memnunuz yani.
Onu sorsam.
Hani mesela yol yaptı, güzel yani. Mesela sosyal market var. Onlar da oradan gidip millet alışveriş yapıyor. Mesela kışın odun veriyor. Ekmek alıyoruz her gün. Hani memnunuz yani.
Ee, tekrar aday olma konusunda e, ismi geçiyor. Destekler miyiz peki?
Destekleriz. Neden desteklemiyorum? Hani evet.
Serkan Koyuncu. Pekala.
En büyük sorunu park.
Parktan yana sorunlar var diyorsun abi.
Parktan yana sorun çok abi.
Araba olarak mı park yeri anlamında?
Araba olarak. Ha geldim yer bulamadım.
Peki mevcut belediye başkanından memnun muyuz abi?
Valla ben burada ben burada kalmıyorum abi.
Hı.
Memnundur. Biz daha kalıyoruz. Vatandaş memnundur. Ben yurt dışında kalıyorum.
Ama Emirdağ'ın en büyük sorunu otopark diyorsunuz.
Otopark.
Vallahi abi sadece bir otopark sorunu var.
Hı hı.
Ondan sonra harici yani başkanımızdan Allah razı olsun. Her şeyi yaptı yani yol yaptı falan. Yani gerekli olan her şeyi yaptı diyebilirim ama otopark sorunu gerçekten de var.
Yazın daha mı çok artıyor bu sorun?
Aynen yazın gurbetten de gelen Emirdağlılarımız işte e, otoparklı falan da çok oluyor.
Hı hı.
Kalabalık oluyor yani otopark olsa çok güzel olabilir.
Valla arkadaşın da dediği gibi aynen yol yaptı. Güzeldi. Hiç, e, şu an Emir'den hiçbir sıkıntısı yok.
Hı hı.
Yazın gurbetçiler geldiğinde geliyorlar. Güzel bir şey ama hiç Emirdağ'da her yer tıklım tıklım oluyor.
Hı hı.
Bir yere girsen fiyat artıyor. Bir işletmeye giriyorsun mesela şu an bir dürüm yirmi beş liraysa otuz lira oluyor, otuz beş lira oluyor. Ani fiyat değiştiriyorlar. Yani bir pazara bile gitseler meyve sebzenin fiyatını değiştiriyorlar gurbetçi geldiğinde.
Yani yazın bu daha çok oluyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, Emirdağ'ın en büyük sorunu sizce ne diye soruyoruz?
Ne bileyim vallahi ben bilmiyorum.
<laughs> Öyle mi peki?
Geldiğimiz zaman en çok esnaflardan yana sıkıntı oluyor.
Ne gibi sorunlar oluyor abi?
Fiyat yüksekliği.
Aniden fiyatlar mı yükseliyor abi?
Aynen, ben bir sigara alacağım, şimdi sigara bulamıyorum mesela. Zam gelecek diye.
Hı hı. Öyle mi?
üç dört dükkan dolaştım, yok. Zam diye bekliyorlarmış. Ondan sonra sorun olarak da belediye başkanı bence güzel çalışıyor.
Hı hı.
Biz zaten AK Parti'ye atıyoruz da ben beğeniyorum yani.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, Emirdağ'ın en büyük sorunu bence yollar efendim.
Yollardan yana şikayetiniz mi var?
Aynen öyle.
Ee, mevcut belediye başkanından memnun muyuz peki?
Ya ben şu anda öğrenciyim. Tam bir daha ben öğrenci olduğum halde belediye başkanının bir şeylerini göremedim diyebilirim efendim.
Nereden geliyoruz?
Akşehir.
Akşehir'den.
Akşehir'de yollardan yana problemi kestiler Allah'a şükür. Sıcak beton çalışmasıyla hepsini hallettiler.
Yani burada yollardan yana sorunlar var.
Aynen. Burada yollardan yana. Arnavut kaldırım olması pek iyi değil gibi.
Hı hı.
Akşehir'de de önceden vardı. Allah'tan onu çözdüler yani.
Yani e, seçilecek yeni başkanın e, yolları bir el atması lazım diyorsunuz.
Aynen öyle efendim.
Pekala, çok teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Buradan Akşehir Sanayi Bölgesi'nden Günoto Tamir olarak Hasan Gündüz'e selamlarımı iletmek istiyorum.
<laughs> Pekala, sağ olasın.
<laughs>
Hangi kanal?
Afyon Postası, Afyon'dan geliyoruz.
Afyon Postası.
E, öyle mi?
Aa, ben de Afyon'dan geldim. Evet.
<laughs> Emirdağ'ın en büyük sorunu sizce ne diye soruyoruz?
Emirdağ'ın en büyük sorunu e, yani şu ana kadar trafik gibi geldi, park sorunu gibi geldi. Mesela bu ana cadde üstünde arabalar olmaması lazım.
Hı hı.
Daha güzel bir görüntü olur. Çünkü çok şık hani şurası.
Yerel seçimlerde burada mı oy kullanacaksınız peki?
Yerel seçimlerde burada değilim.
En büyük sorun park sorunu, fiyatlar. Fiyatlar Avrupalı geldi mi çok fazla kalkıyor.
Aniden değişiyor mu abi?
Aniden değişiyor. En büyük sorun o bizler için. Başka ne olabilir? Başka da bizim için bir sorun yok.
Yani geldiğiniz zaman otopark, e, fiyatlar konusunda.
Otopark sorunu biraz. İşte bir de fiyatlar.
O zaman seçilecek başkandan e, otopark düzenlemesi istiyorsunuz.
Yani onu istiyoruz. En büyük şey yazın burada belki gelmiştirsiniz. Çok büyük sıkıntı.
Evet, çok.
Araba koyacak yeri bulamıyoruz. Kuyruk oluyor. Ta nerede araba koyuyorsun. E, şu Emirdağ'ın yazın en büyük şeyi o. Bir de esnaflarımız. Biz başka yerlere gidiyoruz es fiyatlardan dolayı.
Yani bu da aslında Emirdağ için büyük bir kayıp diyebilir miyiz?
Çok çok büyük bir kayıp. Bir adam çok fahiş fiyatlar. Mesela ben yazın Afyon'a gittim pazara. Burada domates yirmi liraysa orada on liraydı. Yani çok büyük fark var. Yani bunu dengelemesi lazım. Biz ne diye orada on bir ay çalışıyoruz Avrupa'da. Vatanımız için geliyoruz. Ve bizim esnafımız kazansın, Emirdağ'ımız kazansın. Biz ne için geliyoruz? Emirdağ için geliyoruz. Ama esnafın yaptığı da çok ayıp. Hani genelde hepsi yapıyor. Yani yapmıyorum diyen yok. Hepsi yapıyor. Ufak bir şey alıyorsun, bir esnafa varıyorsun üç lira, öbür esnafta aynı şey beş lira. Afyon'da tam yarı fiyat. Bolvadin'de yarı fiyat. Çay'da yarı fiyat. Yani esnafın biraz kendini düzeltmesi lazım. Yeni gelecek belediye başkanında park sorunu yazın. En büyük sorun o park sorunu. Adam esnaf arabasını koymuş, arabasını bile koymamış. Bir lefa koymuş, bir sandalye koymuş dükkanın önüne. Koyma. Arkadaş babayın yeri mi? O tapulu malın değil orada sonuçta belediyenin malı. En büyük sorunlar bunlar. Yani bunlara dikkat etmesi lazım.
Serseri mi desek ne desek, onların böyle arabayla çok gezip durması lise caddesinde öğrenciler için çok büyük bir sorun.
Evet, rahatsız ediyor.
Hı hı.
Çok rahatsız edici. Öyle arabaları falan üzerimize sürüyorlar.
Peki onun ziyadesinde şehirden yana problemler var mı? Biz mevcut belediye başkanından memnun musunuz diye sormaya geldik aslında ama.
Evet.
Memnunuz.
Hiçbir sorun yok. Çok güzel.
Yani onun çalışmalarından memnunuz yani.
Evet.
Memnunuz.
Tek sıkıntı e, arabalar diyorsunuz.
Evet.
Emirdağ'ın altyapı sorunu var.
Hı hı.
Hep sorun var ufak tefek işte iş sorunu var Emirdağ'da.
Hı hı.
Başka da sıkıntımız, şikayetimiz yok.
Mevcut belediye başkanından memnun muyuz peki abi?
Memnunluk bir kötülüğünü görmedik.
Geçtiğimiz beş yıl boyunca Serkan Koyuncu sizce en iyi neyi yaptı diye sorsam.
Yol yaptı.
En iyi yol yaptı arkadaşım. En iyisi yol yaptı.
Yol yaptı,
Peki önüm...
Asfalt yapıldı.
altyapıları iyi yapıyor.
Hı hı.
İyi yapıldı. Şimdi, şimdi iyi yani.
Bir sorunumuz yok.
Bir şey.
Önümüzdeki seçimlerde destekler miyiz abi Serkan Koyuncu'yu? Peki onu sorsam.
Bakalım.
Ya Hüseyin Duran var M H P'nin adayı, C H P'den de Barış Can var. Bunlar ismi geçenler.
Belli olmaz ya.
Şimdi Hüseyin Duran bir Çatalık bizim köylümüz.
Hı hı.
Ben köyde oturuyorum ama burada olursam Hüseyin Duran'a veririm. Hem akrabam hem köylüm.
Hı hı.
Şimdi sen akraban dururken başkasına verir misin mesela?
Hı hı.
Hem iyi görev yaparsa o adama verik. Hakkını kaybetmek.
Yani aslında partiden ziyade kişiye oy veriyorsunuz, doğru mu?
Şimdi partiyle alakamız yok bizim. İyi yapan kim ise partimiz o.
Hı hı.
Doğru mu? İyi bir görev yaparsa, Serkan Koyuncu iyi ise Emirdağ gene kazandırır. Şimdi ben köyde oturuyorum da. Bu köyde daha Emirdağ'da duranı daha sonra daha iyi bilir. Doğru mu? Bak.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey abi?
Canın sağlığı.
Eyvallah abi, sağ olun. Allah razı olsun.
Sen varsa söyle.
Allah razı olsun abi.
Ben gurbetçiyim.
Tamam abi, şey değil yani.
En
Emirdağ'a geldiğinizde gördüğünüz sorunlar ne sizce?
En büyük problem işsizlikti. O şu anda yok.
Hı hı.
Fabrikalar açılıyor. Organize sanayi bölgesi doluyor. En büyük problem görüldüğü gibi yani şehir merkez, merkezinde araçlar nasıl park edeceğim diye dolanıp kalıyor. Yani otopark, yani şu görülen alan mesela yani kullanılabilirdi.
Otopark sorunu var yani. Hı hı.
Avrupa'da mesela böyle on hanenin üzerindeki şeylere zorunlu kılıyor. Yani alt otopark.
Hı
Türkiye'de bu sistem yok mesela. Olsa daha iyi olur yani.
hı.
Mesela şu alanda en az minimum beş yüz araçlık bir otopark olabilirdi yani. Şu anda atıl konumda yani.
Hı hı.
Üstü kullanılıyor, altı yok. Yani bu toprağın altını kullanmasını bilmiyoruz. Daha önceden evlerin üstü, üzerini kullanmasını bilmiyorduk. Şimdi yavaş yavaş Avrupa'yı sisteme döndü. Mesela çatılar yani bu şekilde oluyor.
Hı.
İki odada orada kalınabiliyor yani mesela. Yani verimli kullanabilmek, etkin kullanabilmek önemli yani.
Peki önümüzde yerel seçimler var. Seçilecek başkana buradan mesajınız ne olsun diye sorsak?
Gençlere önem vermesi lazım.
Hı hı.
Kültür, sanat, eğitim, otopark, e, altyapı çok önemli yani her türlü.
Otopark dediğiniz gibi. Hı hı.
Yani gençlerin olsun. E, mesela gençlerin meş- meşguliyetlerini şu anda Türkiye'nin temel problemi ahlak. Yani vatandaşlar hep TikTok üzerinden bir meşguliyet var, kazanım var.
Hı hı.
Kendilerine göre bir kazanım boş. Çok büyük problemler var yani.
Hı hı.
Ahlak. Önce ahlak.
Bu mu yani?
İnsanları çok kaba. İnsan ben okuyorum burada.
Burada, burada mı yaşıyorsun? Buralı mısın? Hı hı. Ya biz aslında hani mevcut belediye başkanından memnun musunuz? Emirdağ'da herhangi bir sorun var mı diye soruyoruz. İletmek istediğim bir şey varsa buradan iletebilirsin.
Ha, belediye başkanı iyi, güzel. Kendisi zaten mühendis falan okumuş bir insan.
Hı hı.
Bence tam da buraya layık bir insan. Onun dışında daha geçen gün görüştük. Kendisiyle gençlerle çok ilgili. Sürekli gençlerin olduğu yerlere şey yapıyor, hani geliyor, konuşuyor, fikirlerimizi alıyor.
Hı hı.
Kendisinden memnunuz. Ama insanları gerçekten çok kaba.
Hı hı.
Keşke onu da bir düzeltebilse.
Tamam, onu da o şekilde iletelim.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Emirdağ'ın bayağı bir sorunu kalmadı. Başkanımız da iyi çalışıyor.
Hı hı.
Gazımızı falan getirdi sağ olsun. Ufak tefek bir gaz yerleri kaldı. Onu da daha çalışma devam ediyor yani.
Peki Serkan Koyuncu'nun geçtiğimiz beş sene boyunca yaptığı en iyi şey ne diye sorsam?
Yani şey çok çalışma yaptı. Gazı getirdi Emirdağ'ına. Çok geri en büyük sorunumuzu çözdü yani.
Hı hı.
Şu anda da yol, bozulan yollarımız var. Onu da bahara yapacak yani.
Peki önümüzdeki seçimlerde ismi geçen mevcut başkan var aday olarak. Ee, Hüseyin Duran var M H P'den. C H P'den de adaylar var. Bunların hangisini görmek istersiniz?
Ben şu anda Serkan Koyuncu'ya vereceğim. Adam Allah razı olsun her tarafa çalışma yaptı yani.
Serkan Koyuncu'yla devam diyoruz abi.
Serkan Koyuncu'ya devam diyoruz.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey abi?
Yok, eklemek bir şey yok. Serkan Koyuncu'ya Teşekkür ediyorum.
Pekala.
Size de teşekkür
Sağ olun.
Vallahi bakım yapsın her yere. Bizim yakınlarımıza bir market falan getirsin şu şey, Kacerli tarafına.
Hı hı. Peki mevcut belediye başkanından memnun muyuz?
Ya iyi çalışıyor canım. Geriden de yardım da geliyor.
Hı hı. Bu burada mı yaşıyoruz?
Çalışıyor. İyi. Ben buradayım buradayım.
Hı hı.
Doğma büyüme buralıyım. Burada.
Peki önümüzdeki seçimlerde e, başkan olarak kimi görmek istersiniz?
Yine AK Parti. Ben AK Parti'den başkasına oy vermem.
Ederim. Hı hı, pekala.
Böylece de hükümetimize de duyurursun.
Pekala, çok teşekkür.
Hiçbir sorunu yok Emirdağ'ın. Her şeyi mükemmel, on numara.
Mevcut belediye başkanından memnun muyuz?
Memnunuz.
Peki Serkan Koyuncu geçtiğimiz beş yıl boyunca en iyi sizce neyi yaptı?
Her şeyi yaptı. Yollarımıza falan baksana. Yollarımız falan süper. Her şeyi baksana. Her tarafı. Emirdağ'ın her tarafı güzel. Aynen böyle şey et.
Peki önümüzdeki seçimlerde kimi destekliyoruz abi?
Gene aynı adamı.
Serkan Koyuncu ile yola devam.
Serkan Koyuncu'yum ben.
Hangisini söyleyeyim? İmar, i- çok tabii.
Çok mu fazla sorun?
İmar var öncelikle.
Hı hı.
Çoğu katlar altı kat çıkıyor, yedi kat çıkıyor.
Hı hı.
Normal dört kat çıkması lazım. İkinci sokaklar örneğin. Ana sokaklar olabilir de aslında dört kat, beş kat olabilir ama arka katlar çok şey. Bir de alışverişlerde falan tutarsızlıklar var. Gurbetçiler var biliyorsunuz.
Evet.
Yani bir fiyatta, fiyatta olgunluk yok, düzenli kontrol yok.
A- aniden değişiyormuş galiba.
Evet.
Peki mevcut belediye başkanı Serkan Koyuncu'dan memnun muyuz?
Bence iyidir, bilmiyorum artık. Ben yurt dışından emekliyim.
Hı hı. Burada mı yaşıyoruz peki?
Çoğunlukla burada kalıyorum da.
Yani sizin göz sizin gözlemlediğiniz şekilde imar konusunda problemler var.
Belçika'dan. Aynen.
Pekala.
Bir de trafik sorunu var.
Hı hı.
Otopark sorunu var.
Hı hı.
Tabii ki o devlet su işlerinden falan ilgili zannederim. Bu rıhtım boyu otopark olabilir bence. Çok sorunlar var. Yeni binaların alt kısımları otopark olarak yapılsa daha iyi olur.
Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey? Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.